Tamamdır. Şimdi ekranım gözüküyor. Ee, beni görebiliyor musunuz diyeceğim. Videom kapalıymış. Gerçi çok gerek yok da videoya. Şimdi asal sayılarda kalmıştık en son. Ee, diğerlerini bitirmiştik. Asal sayı neydi gençler? Asal sayılar kendisinden e, ve şimdi ekranım gözüküyor. Ee, beni görebiliyor musunuz diyeceğim. Videom kapalıymış. Gerçi çok gerek yok da videoya. Şimdi kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayıları asal sayı diyeceğiz. Mesela işte buradaki iki. Bakın ikinin kaç tane böleni var? Kalemim çalışmıyor şu an.
Bir.
Bir saniye, bu kalem de çalışmıyor. Siz ekrana yazdığımı görebiliyor musunuz?
Evet hocam, görebiliyoruz.
Ama
Yani görebiliyorum.
şeyim çalışmıyor yani. Tabletim çalışmıyor.
Siz söyleyin, biz yazalım hocam.
Gençler bir saniye.
İsterseniz.
Yok yani şey yapamam ki. Bak yani his, kalem normalde yazması lazım ama yazmıyor.
Hı.
Bir saniye şunu bir
Peki hocam.
yapayım. Yani mouse'la yapamam o işleri ne yazık ki. Heh, geldi galiba. Evet, şu an gözüküyor değil mi?
Evet.
Heh, tamam. Şimdi e, şu asal sayılardan bahsederken şundan bahsettik. Mesela ikinin kaç tane böleni var? ikinin.
Sadece kendisine bölünebiliyor.
Daha bir de bir var. biri unutmayın. bir ve ikiye bölünüyor değil mi?
Evet, bir de bir var. Evet.
Mesela on bir. on bir de aynı şekilde bir ve on bir.
On bir.
İki tane sayıya bölünüyor. Yani bir sayının e, pozitif bölen sayısı iki ise biz bunu asal sayı diyeceğiz.
Hı hı.
En, en küçük asal sayımız iki.
İki.
Aynı zamanda çift olan tek asal sayımız da iki.
Evet.
Çift olan, yalnız bu şeyde bir sıkıntı var gençler, bir saniye. Gözüküyor değil mi yine ekranım? Geldi şu an.
Evet hocam.
Heh, e, şunu demiştik. İki çift olan tek asal sayı. E, bak yine gitti.
İşte böyle online derslerde bazen böyle sıkıntılar olabiliyor galiba. Şimdi şunu bir deneyeyim. Hah, şu an gözüküyor. Ee, çift olan tek asal sayım iki. Buna dikkat ediyorsunuz. Asal sayılar kümesi sonsuz bir kümedir. Ee, belli bir elemana kadar gitmez. Sonsuz tane elemanı var. Asal sayılara dikkat edeceğiz. Şimdi bakın demiş ki A B C birbirinden farklı asal sayılardır demiş. Tamam. Olduğuna göre A çarpı B çarpı C'nin değeri kaçtır? Şimdi burada bir sürü olasılık düşünebiliriz ama şuraya geleceğiz arkadaşlar. Şurası önemli. Zaten bir soru tipi. Bakın A eksi B bir ise ardışık iki tane asal sayı vardır. Biliyor musunuz hangileri olduğunu?
iki ile üç mü?
iki ile üç. Evet, buna dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Biri ikidir. Yani o zaman A'sı üç olur. B'si kesinlikle iki olur.
Evet.
Şöyle dedim. A'sı üç, B.
Öyle zaten cevap bir çıkıyor.
Evet, A'sı üç, B'si iki ise bakın burada da götürdüm yerine koydum. A yerine üç yazdım. Şimdi C'si ne olacak o zaman?
Hı hı.
yedi olacak değil mi?
Evet. Evet.
A çarpı B çarpı C sormuş. A çarpı B çarpı C üç, iki ve yedi değil mi? altı kere yedi, kırk iki.
Evet.
Bakın arkadaşlar farkları farkları tek farklı, yani iki tane asal sayının asal bir eksi asal iki veya toplama veya çıkarma.
kırk iki.
Eğer bu ikisinin toplamı tek bir sayı geliyorsa sayılardan biri kesinlikle ne olması lazım? Bakın iki hariç diğer bütün asal sayılar ne?
Çift.
Çift değil mi? Diğer bütün hariç.
Evet.
E, o zaman arkadaşlar e, iki tane asal sayının toplamı çift geliyorsa bir tanesi çift olmalı, bir tanesi tek olmalı.
Evet.
Dolayısıyla çift bir tane asal sayınız var. O da iki.
O zaman iki. Evet.
Evet, tamam mı? Bunu unutmayın. E, toplamları çift olan, e, pardon, toplamları tek olan iki sayı bunlar asalsa bunlardan biri kesinlikle ne olmak zorunda? iki olmak durumunda.
iki.
Semih aracındaki navigasyon cihazına yirmi beş kilometre uzaklıkta bulunan bir yere ait konum girmiş. İşte Semih şuradaymış. Görebiliyorsunuz. Şuraya gidecekmiş ya da burada buraya gidecek. Çok fark etmiyor. Bu cihaz gidilen yol ile kalan yolu kilometre cinsinden aynı anda yan yana yazabilmektedir. Matematiksel işlemler yapmayı seven Semih bu iki göstergede görünen her tam sayı çifti için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyor. Buna göre Semih gideceği yere vardığında bu çıkarma işleminin sonucunda kaç farklı asal sayı elde etmiştir? Arkadaşlar bakın. Büyükten küçüğü çıkardım, kaç geldi?
yirmi beş.
Şimdi ha, yirmi beş. Peki sonra ne olacak? Atıyorum burası yirmi dört olacak. Burası
Bir.
bir olacak. Yani burası yirmi üçe mi düşecek? Sonra bakın burası yirmi üç.
Evet.
Burası iki.
Orası iki.
Yani böyle böyle hep iki iki aşağı iniyor değil mi?
Hı hı.
Bunu anladıktan sonra sorumuz bitti. Peki şöyle düşünelim. Mesela e, işte on beşe kadar gelecek. Sonra ne olacak sizce?
on beşe kadar gelmiş.
Heh, mesela şimdi on yedi e, şöyle diyelim. on dokuza altı, hatta şöyle on üç yapar değil mi? Biraz ilerlettim. Doğru mu? on üç yapar mı burası?
Evet.
Sonra bakalım inelim. Şurası yedi olacak. Şurası on sekiz mi olacak?
Hı hı.
on bir. Nereye kadar gidecek sizce böyle?
ikiye kadar. Bu ikiye kadar gitmez.
Bakın şurası on üç olsa değil mi? Şurası on iki olsa.
Evet.
Ne gelecek burası?
Hı hı.
bir. Yani bütün tek sayılar var mı aslında? bir, üç, beş, yedi ve dokuz değil mi? Hepsi var.
Evet.
Doğru mu gençler? Peki. Yalnız burada tam sayı demiş değil mi? Bakayım. Her tam sayı çifti için evet. Kaç tane asal sayı var burada? yirmi üç birinci asal, on dokuz ikinci asal, on yedi üçüncü asal, on üç dördüncü asal, on bir asal mı? Evet asal. üç asal, beş asal, yedi asal, dokuz asal değil, on beş asal değil, yirmi bir asal değil, yirmi beş asal değil.
Asal. Asal.
Peki bir asal mı?
Değil.
Değil. Çünkü bakın birin kaç tane böleni var?
Bir asal değil.
Bir tane, sadece bir.
Bir. Sadece kendisine bölünebiliyor.
Ama diğer asal, şunun kaç tane böleni var? İki.
İki.
İki değil mi? Mesela şunun kaç tane böleni var?
Evet.
İki tane. Ama bakın on beşin iki tane böleni yok. İsterseniz yazayım. Bir var. Üç var. Beş var.
Üç var.
On beş var.
Bir de on beş var.
Beş var. On beş.
Dört tane var. Yani asal sayı diyorsanız iki tane pozitif böleni olacak. Burası anlaşıldı mı? Basit bir soru.
Anlaşıldı hocam.
Sadece bu yeni nesiller biraz böyle şey yapıyor. Ee, size ne diyeyim? Soruyu uzatıyor. P ve Q asal sayıların arasındaki fark dört ise P Q ikilisine bir kuzen asal çifti denir. Bu ne ya? İsterseniz şıklardan denersiniz. İsterseniz mesela P'ye A desem Q ne olur?
Hı hı. B. A. A artı mı?
B demeyelim. Farkları kaç? dört mü?
Evet.
Peki bu ikisinin toplamı on sekiz ediyor mu? Bakayım toplayın burayı. iki A artı dört mü? Heh? Bakın hani farkları dört ya. Birine A dediysem diğeri de A artı dört olmaz mı?
Evet.
Peki topluyorum on sekiz olabiliyor mu? Bakıyorum. iki A artı dört eşit mi? on sekiz oluyor mu? Baktım buradan kaç geldi? iki A on dört mü?
Hı hı.
A'sı yedi. A'sı yedi. Bak yedi. Diğer, diğer sayı ne olur o zaman? Hani A dedik ya P'sine. Q'su ne olur? Onun dört fazlası on bir. Bu ikisi de asal mı?
Asal.
Asal. Bak bu oldu. Şimdi şunu deneyeceğim. İzleyin beni. Aynı işlemi yapacağım. Bu sefer iki A artı dördü neye eşitleyeceğim?
otuza.
Hani toplamları diyor ya. iki A buradan yirmi altı geldi.
Evet.
A'sı buradan on üç geldi. Ha, diğeri de dört fazlası değil mi?
Hı hı.
Evet, dört fazlası. Bakın iki tane farkları dört olan sayı otuz yapabiliyormuş değil mi? Hem de asal on üç ve on yedi. kırk ikiye bakıyorum şimdi.
Evet.
Şöyle bölüyorum buraları tek tek. iki A artı dördü bu sefer neye eşitleyeceğim? kırk ikiye. Buradan iki A yirmi sekiz mi gelir? Şey otuz sekiz mi gelir?
Hı hı.
A'sı on dokuz. O zaman dört fazlası da diğer sayıydı değil mi? yirmi üç. Güzel.
Hı hı.
Bu da asal, bu da asal ve toplamları yine kırk iki yaptı mı? Oldu. Şu son iki yere geçiyorum. iki A artı dört altmış altı. iki A buradan ne geliyor gençler? otuz iki mi? Şey e, pardon altmış iki mi geliyor? A'sı otuz bir. Bak dikkat et şimdi. Diğer sayı kaç? Diğer sayı kaç?
Otuz beş.
Dört eksi.
dört fazlası. otuz beş. Peki bu asal mı otuz bir?
Cevap D seçeneği.
Asal. otuz beş asal mı? otuz beş asal bir sayı değil.
Hayır.
beş ve yedi bölünür. Bakın gördünüz mü? Toplamları altmış altı olan kuzen asal çifti yazamıyorum. Kuzen asal çiftine yukarıda tanımını yapmış Ö S Y M. Farkları dört olan asal sayılar. Tamam, anlaştık. Ya da şıklardan tek tek deneyecektiniz ama o e, aynı biz de zaten tek tek denemiş olduk. Peki. Şimdi A, B, C asal sayılar. Güzel. Şimdi bakın asal sayı diyorsa seçimim kolay. A da B de C de asal. Yani iki, üç, beş böyle sonsuza kadar giden sayılar olacak.
Evet.
Yine Ö S Y M iki bin on beş ikinci bölümde sormuş. Yani bizim A Y T kısmında sormuş. A çarpı B artı A çarpı C dört A kare artı sekiz olduğuna göre A çarpı B çarpı C kaçtır?
Hı hı.
Ya arkadaşlar bakın A var mı burada? A'lı bir şey var değil mi? A'lı terim.
Evet.
Burada da var, burada da var, şurada yok. Diyorum ki ben bütün ifadeyi A'ya böleyim. Yani A çarpı B artı A çarpı C eşittir dört A kare artı sekiz. Her tarafı A'ya bölüyorum. Böldüm. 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 Kalabalık çok ya A'da. Böldüm, şurası ne geldi? B. Şurası
C.
C. Şurası A'lardan bir tanesi gitti.
dört. dört A kare.
Yukarıda dört A kaldı.
dört A.
Heh, değil mi? Artı sekiz bölü A.
Evet. A.
He, bak şimdi bunlar hepsi asal sayı değil mi şunların? Yani asal sayılarda doğal sayılar, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Demek ki bu A sayısı sekizi ne yapması lazım?
Bölebilmesi gerekmiyor mu?
Evet.
Değil mi? Ne olabilir A o zaman? Asal sayılarını aklına getirin. iki, üç, beş gibi A'nın alabileceği tek değer var değil mi?
iki.
sekizi bölen tek asal sayınız kaç?
Evet.
iki.
iki.
Sorunuz bitti. Şimdi yerine yazıyorum. B artı C. Bakın A'sını iki buldum ya. Şurası ne oldu?
Hı hı.
sekiz değil mi? sekiz bölü iki. A'ya iki yazdım ya.
dört.
dört. Peki B artı C buradan ne geldi? on iki. Peki toplamları on iki olan asal sayıları söyleyebilir misiniz?
On iki.
Toplamları on iki olan asal sayıları. Birisi yedidir.
Yediye beş.
Diğeri ise beştir, değil mi? Şu B'si. Peki B'si yedi demek zorunda değilim. Zaten bizden çarpımlarını istemiş. Yani B beş, e, C de yedi de olabilir ama önemli değil burada. A çarpı B çarpı C'yi istemiş. E, A'sını iki bulduk. B'sini yedi bulduk. C'sini de beş bulduk. Çarpımları ne geliyor? E, otuz beş, yetmiş. Anlaştık? Bakın ifade karmaşıksa, yani A'lar çok fazla dolaşıyor, dolaşıyorsa bir yerlerde bir A'ya bölmeyi deneyin. Kurtulmuş olacaksınız. Bakın burada A'ya bölünce ne geldi? Bunların, bunların doğal sayı olduğunu biliyorum şurası. Doğal sayı çıkacak her türlü. Peki E, o zaman buranın da doğal sayı çıkması için A'nın sekizi bölebilen bir asal sayı olması gerekiyor. Anlaşıldı değil mi? Peki ses gelmedi, geçtim. iki bin on sekiz yine A Y T, yani ikinci kısımda bakın gördüğünüz üzere temel kavramlar ama biliyorsunuz A Y T kısmında da ikinci bölümde de soruyorlar. Şimdi X, Y, Z birbirinden farklı asal sayı. Yine sanki işim kolay gibi gözüküyor asal vermesinden dolayı. X çarpı şu ifade on sekiz, Y çarpı şu ifade on sekiz, şey kırk. He, on sekiz hangi çarpımlardan geliyor biliyor musunuz? Az buçuk asal çarpanlarını ayırmayı hatırlamaya çalışın. on sekiz, e, dokuz ile ikinin çarpımı değil mi? Peki dokuz neyin çarpımı? üç ile üçün çarpımı. Yani aslında ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. Aynısını alta alıyorum. Diyorum ki z eksi x. Önce şu bakın şu kırklarla işim var. Şu sayılarla işim var. Onları bir düzeltiyorum. kırk beş ile sekizin çarpımı mı? Evet. sekiz neyin çarpımı? ikinin üç defa çarpılması değil mi? Buraya da beş yazdım. He, buradan bir şey oluştu bende. Bakın. X, şöyle şuraya da Y diyorum. X ne olabilir? İhtimalleri nedir X'in?
Gençler x'in ihtimali nedir? Ya iki olacak. Bakın hani çarpımları bu ya, bu da bir asal sayı. Demek ki buradaki asal sayılardan biri gelecek. Ya iki olacak ya da üç olacak. Güzel. Y'si ise, y'si ise ne olacak? Bakın ya iki olabilir ya da beş olabilir. İki tane durum var. Şimdi he, o zaman burada durumumuz değişiyor. Bakın x iki iken y iki olamaz değil mi? Çünkü birbirinden farklı demiş. O zaman şurada bakın diyorum ki x iki iken y'si beş olsun. X iki iken y'si beş olsun. X üç iken bakın x üç iken x'i üç aldığımı farz edin. Y iki olabilir değil mi? Aynı zamanda x üç iken y'si kaç olabilir bir de? beş yine olabilir. Burayı anlayabildik mi? Bak şunu diyorum. Şimdi x'in iki durumu vardı ya. X iki tane durum var. Ya iki, şöyle çizemedim. Ya iki ya üç olabiliyor. Y ne olabiliyor? Ya iki ya beş. İyi de birbirinden farklı demiş. Yani bu iki olduğunda x iki olduğunda y'si iki olamıyor. E, x iki olduğunda y'si ne olabilir o zaman? Ya beş. Bakın yazdım ilk satırda. Ha bir de x ne olabilir? üç. E, x üç olunca artık y'si iki olabilir. Birbirinden farklı demiş. üçe iki ve üçe beş. Güzel. Şimdi bakın x iki ise eğer şu, şu satıra göre işlem yapıyorum. Şuraya göre. Güzel bir soruydu bu arada. Şöyle böleyim şuraları. Şimdi x'i iki ise x'i iki ise şu z eksi y ne olacak? iki ile neyi çarparsam on sekiz yapar? dokuz olması gerekmiyor mu?
Dokuz.
Heh, dokuz değil mi? Peki bakın şimdi. Y'nin kaç olduğunu biliyorum şu satırda, şu satırda. Y'sinin beş olduğunu biliyor muyum? Biliyorum değil mi? X iki iken y beş demişim. Şimdi götürün burada y yerine beş yazın. Bakın nasıl bir şey geliyor. Z eksi beş, hani y'si beş ya, dokuza eşit. Buradan ne geliyor? Z'si on dört. Hayda. on dört bir asal sayı mı?
On dört.
Asal mı on dört?
Hayır.
Yok. Hayır değil hocam.
Demek ki şu şu, şu ne yapmıyor şurası?
Hayır.
Sağlamıyor ifadeyi. Anlaştık mı?
Hı hı.
Bakın hani x iki y beş dedim. Burada götürdüm yerine yazdım. Yerine yazınca baktım z'si on dört çıkıyor ama bu bir asal sayı değil. Şimdi bakın aynı işlemi yapıyorum. X üç iken y iki ise. Şimdi şurası üç ise üç ile neyi çarparsam on sekiz yapar? altıyı değil mi? O zaman şuradaki z altı mı olacak?
Altı. Hı hı.
Doğru mu? Peki y'si kaçtı bu satırda?
Evet.
Y'si iki değil mi?
İki.
Bakın yerine yazıyorum. Z eksi iki eşittir altı. Z'si kaç geldi? sekiz. E, bu bir asal sayı mı?
Asal mı gençler bu?
Hayır.
Değil. Bak bu da gitti. Burası da olmuyor.
Hayır değil.
Tek ihtimalim kaldı. O zaman x üçgen y beş olmak zorundaymış. Yazıyorum yerine. Şimdi x üç k üç ise üç ile neyi çarparsam on sekiz? Şu alt kısım gözüküyor mu şu an yaptığım yer?
Altı.
altı değil mi?
Tam gözükmüyor.
Tam gözükmüyor. O zaman nasıl şurayı bir silmeye çalışayım. Bunun silgisi şurada. Şu kısmı siliyorum ilk anlattığım yere. Şimdi diyorum ki en alt kısımda x'i üç iken y'si beşti değil mi?
Evet.
Peki gençler bakın x'i üç iken üç ile neyi çarparsam on sekiz yapar?
Altı.
altıyı. Z eksi y altı oldu mu? Peki bakın götürüp y yerine beş yazın.
Hı hı.
Y yerine beş yazın. Z eksi beş eşittir altı mı? Evet.
Evet.
Z'sine geldi peki? on bir. Aha asal buldum. Bak. Z'sini buldum. on bir. Y'sini buldum. Y'si kaç buldum? beş.
Beş.
X'ini kaç buldum? üç. Topla bunları.
Üç.
on altı, on dokuz. Güzel bir, daha iki yıl önce çıkmış bir A Y T sorusuydu ve tamamen asal sayıları e, denemeyle yapıyorsunuz. Yani bu şu olursa şu bu olur diye deniyorsunuz. Tablo kurmak matematik e, işlemlerinde size çok kolaylık sağlar. Unutmayın. Eğer e, birden fazla ihtimal varsa, yani x iki iken y üç, işte x iki iken y beş olabiliyorsa tablo kurmaya geçin. Tamam gençler? Anlaşıldı herhalde bu soru.
Peki hocam. Evet.
Peki devam ediyorum. P bir asal sayı ve N bir doğal sayı olmak üzere P çarpı N üç üzeri P'ye eşit eşitliği sağlanıyor. Buna göre P artı N toplamı nedir diye sormuş. Bu da iki bin on altı Y G S'de çıkmış. Şimdi bakın P asal sayı, N bir doğal sayı. Şimdi P artı N toplamı kaçtır? Şu sağ tarafa dikkat ederseniz üçün kuvveti var. üçün kuvveti var. Şimdi mesela desem ki şurada hani P'yi görüyorsunuz değil mi? P iki yerde de var. Yani şimdi şurası kesinlikle neyin katı olacak? üçün katı olmalı. Niye, niye sorarsanız çünkü üç üzeri P var bakın burada. Yani burası üçün kuvvetleri şeklinde olacak. üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç gibi. Ee, diyorum ki o zaman ne yapabilirim? Şu P burası üçün katıysa şu P'ye asal sayı ya P iki verebilirim değil mi?
Hı hı.
Ama bakın P'ye iki versem olay şaşacak. P'ye iki verdiğim zaman şurası üçün katı ve tek olan sayılar gelecek buradan. İşte üç, dokuz, yirmi yedi. Burası tek. E, P'ye iki veremem o zaman. Diyorum ki P'ye bir üç vereyim. üç verdim. üç çarpı N, üçün üçüncü kuvveti.
üç n yirmi yediye mi eşit gelir oradan? üç üzeri üç yirmi yedi değil mi?
Evet.
N'imiz kaç geldi? dokuz. Bitti soru. N'imiz dokuz, P'miz üç. Topladım bu ikisini, kaç geldi? on iki. Neden e, iki veremediğimi anladık değil mi P'ye? P'ye iki versem burası çift bir sayı olacak ama burası çift değil ki, üçün katı, tek sayı.
Evet hocam.
Değil mi?
Hı hı.
Basit bir soruydu. Geçiyorum. Ee, gençler aralarında asal sayılar, aralarında asal sayılar iki sayının, iki tane sayının e, birden başka eğer pozitif ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal diyeceğiz. Bakın mesela şimdi genelde burada karıştırılan şeyler şu. Burada karıştırılan şu. Mesela bakın bir her sayıyla pozitif her sayıyla arasında asaldır. bir. İşte bir ile iki arasında asaldır. Ee, bir ile yedi arasında asaldır. Bunları karıştırmayın, unutmayın, tamam mı? İkincisi ise bakın e, genelde şu karıştırılır.
Hı hı.
Mesela soruyorum sekiz ile on iki arasında asal mıdır? sekiz ile on iki.
Hayır.
Değil mi? İşte bakın bunlar arasında asal değil.
Değil.
Niye? İkisini de bölebilen bir iki sayısı var.
Evet.
İkisini de bölebilen dört sayısı var. Bunlar arasında asal olmadı.
Dörde de
Peki şunu sorsam sekiz ile dokuz arasında asal mı?
Evet.
Evet, bakın bu sayılar asal değil, değil mi? Sayılar asal değil. Ama bu ikisi arasında asaldır.
Ama aralarında asal.
Aralarındaki asallık kavramı şu. İkisini bölebilen başka sayı var mı?
Aynı bölünenleri olmayan.
Yok. İkisini aynı anda bölebilen birden başka sayı yok. O zaman bu sayılar aralarında asal. Peki mesela şunu sorayım. üç, altı, sekiz.
Aralarında asal
Ne çekiyorsun falan nina Zuzi.
değil.
Belki nuna fubnu.
üç, altı, sekiz arasında asal mıdır? Asal mıdır sizce?
Hayır hocam.
Efendim?
Hayır değil.
Değil. Bakın şimdi üçünü birden bölebilen, üçünü birden bölebilen herhangi bir sayı var mı?
Hayır.
Yok. Aralarında asaldır o zaman. Bak üçünü de bölmesi lazım o sayının. Burada iki tane sayı yazdık, ikisini bölmesi lazım. Burada üç tane sayı yazdım. Bunların üçünü de aynı anda bölebilen birden başka sayı yoksa bunlar da aralarında asal sayılar. Tamam mı? Bakın evet anlıyorum. üç ile altı arasında asal değil. Ama üçü arasında asal. Üçünü çünkü bölebilen, aynı anda bölebilen birden başka bir sayımız yok. Dikkat edin. Anlaşıldı mı burası da?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Devam ediyorum. yirmi ile aralarında asal kaç rakam vardır? Bir asal mıydı her sayıyla, pozitif sayıyla? Evet. iki olmaz. üç, dört olmaz. beş olmaz. altı olmaz. yedi olur. sekiz olmaz. dokuz olur mu? Olur. dört tane rakam var deriz. Hızlıca geçeriz.
Önemli bir kuraldır. Bakın şöyle payda bölümünde payda bölümünde x bölü y eşittir. Şu seslerimize biraz daha dikkat etsek. Eğer bunlar böyle aralarında asalsa x ile y, bakın x ile y arasında gençler bu şeyde bir sıkıntımız var ama anlayamadım. Bugünlük zaten dersimizin sonuna geldik. Tamam, çarşamba günü tekrar gözükmek üzere. Şey, e, tekrar görüşürüz. E, kalemimde ufak bir sıkıntı var. Tamam gençler, çarşamba görüşürüz. Hoşça kalın. Zilan buyur kızım. Zilan duyabiliyor musun beni?
Hocam. Hı. Sizin sesiniz geliyor da benimki gelmiyordu galiba.
Heh, buyur kızım.
Bir önceki soru çözdünüz yani e, yirmi olan.
Yok yani bir geleyim. Hı hı, evet.
Heh, şunu tekrar bir alabilir miyim?
Heh, yirmi ile aralar ne bir gariplik var.
Çünkü o zaman bazı sesler geliyordu. Tam olarak alamamıştım.
Evet, e, birkaç kişi ne yazık ki sesini açıyor. Heh, geldi. yirmi ile aralarında asal kaç rakam vardır diyor. İşte rakamlarım neyden başlıyor? sıfır, bir, iki, nereye kadar? dokuza kadar rakamlarım var. Hangileri yirmi ile arasında asal diyor.
Evet.
Bir zaten pozitif o her şeyle arasında asaldı. iki olmaz. yirmi iki, ikisi de ikiye bölünür. üç var. dört olmaz. beş olmaz. Niye? dört ve beş zaten yirminin bölünebilen sayılar değil mi? yedi ve dokuz.
Ha, bölünebilen sayıları almıyoruz.
Tamam. Tabii ki bak mesela şimdi dört ile yirmi arasında asal mı diye soracağım sana. Şimdi dördü bölebilen değil işte bak.
Asal. Değil.
dördü bölebilen sayıları düşün. İkisini de bölebilen bir sayı var mı? İkisini de bölebilen.
Evet, iki var.
Heh, bitti. Tamam mı? Mesela sekiz ile on beş. İkisini bölebilen bir sayı var mı? Birden başka. Bir sayısı yok.
Yok.
İşte bu arasında asal. dört ile altı
Var. Asal değil o zaman.
var. Asal değil. Bitti. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık hocam.
Tamam. Ee, bir dahaki ders devam edeceğiz. Ufak bir sıkıntı var şurada. Ee, zaten dersin sonuna geldik.
Peki hocam.
Tamam arkadaşlar. Çarşamba görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam. İyi günler.
İyi günler kızım.